Merhabalar, canlı yayınımızda bugün sizlerle birlikte Türkiye'nin en çalışkan, en zeki, en başarılı... Hoş geldin Tonguç'um. En zeki 8'leriyle birlikte LGS 2023'te hayallerimize koşuyoruz arkadaşlar. Ve 2023 LGS'ye çok az bir zaman kaldı. Gerçekten 4 Haziran'da sınava gireceğiz ve 4 Haziran'da sınav öncesi...
Hocam çok az zaman kaldı.
Ama çok değerli bir zaman. Niye biliyor musun Tonguç'um? Şu anda öğrendiklerin, şu anda yaptığın yanlışlar. Mesela diyelim ki aldın, buradan bir deneme çözüyorsun, örnek veriyorum. Burada fende yaptığın yanlışın doğru cevabını öğrendiğinde aklında kalacak. Yani sınava az bir zaman kaldı. Sınavda da buna benzer bir soru gelirse o yapmanı sağlayacak ve çok güzel bir şekilde hayallerindeki liseye gireceksin. Bugün denemeden önce neler yapmamız lazım?
Hocam konularımı daha bitiremedim. Deneme çözmeye başlamalı mıyım?
Bence deneme çözmeye başlayabilirsin çünkü zaten sadece birinci dönem konularından sorumluyuz. Yani ikinci dönem konularından sorumlu değiliz. Birinci dönem konuları da yavaş yavaş bitiyor, bitmek üzere. Hatta biz artık ikinci tura geçtik. Mesela LGS dershanesinde ikinci kez tekrar yapıyoruz biz 2023 LGS konularını. Deneme sırasında ne yapacağız ve denemeden sonra neler yapmamız gerekiyor? Bu önemli. Deneme çok değerli. Neden değerli biliyor musun Tonguç'um? Çünkü 2023 LGS'de bir deneme. Yani sözel ve sayısal bölümden oluşan bir deneme. Tek farkı şu, sonucu senin kazanacağın liseyi belirliyor. 4 Haziran 2023 günü, pazar günü saat 9.30'da önce sözel bölümün denemesini yapacağız. Gerçek deneme oluyor bu tabii ki. Sonra da saat 11.30'da sayısal bölümün denemesini yapacağız. İşte bu yüzden bizler bu gerçek sınavdan önce ne kadar çok prova yaparsak, ne kadar çok deneme çözersek, ne kadar çok kendimizi bir kez daha denemiş olursak gerçek sınavda o kadar rahat ederiz. Peki diyeceksin ki hocam neden LGS 2020 gösteriyorsun da 2022 göstermiyorsun? Çünkü bu seneki sınav 2022'den farklı. 2020 ile ise aynı olacak. Yani sadece birinci dönem konularından sorumluyuz. O yüzden bizler öğrencilerimize 2020 LGS'yi mutlaka çözmelerini tavsiye ediyoruz. Ve ardından da bol bol deneme çözmelerini tavsiye ediyoruz. Hatta bize
Hocam birçok arkadaşımız sorar. Zeynep demiş ki 70 net yeter mi? İşte başka bir arkadaşımız
kazanacağı liseye göre yetebilir. Bazı liselere yetebilir, bazı liseler için yetmeyebilir. Bizler de zaten öğrencilerimize hızlanma, geri sayım, ana denemeleri, doz denemeleri birçok deneme hazırladık. Hatta bunların içindeki ekstra 5 dijital denemeleri düşündüğümüzde onlarca deneme hazırladık. Bunları da çözdüklerinde öğrencilerimiz gerçek sınavda dejavu yaşayacaklar. Yani evet, deneme manyağı olmalısınız.
deneme manyağı olmalı mıyız hocam?
Çünkü neden? Ne kadar çok deneme çözerseniz sınavda o kadar rahat edersiniz Tonguç evladım benim. Hatta evde böyle annen, evladım Tonguç'um işte menemen mi yersin, tost mu yersin, yoksa sana yumurta mı kırayım dediğinde sen ona Ceyhan ya da Bursa ya da Adana diye cevap vermen lazım ki tam anlamıyla LGS hazır olmuş ol.
Pınar Asil 497 rekor kırdım demiş hocam.
Harikasın Pınar'cığım, tebrik ediyoruz. Şimdi test katsayılarını zaten biliyoruz. Türkçe, matematik, fenin katsayısı 4, İnkılap, İngilizce, dinin katsayısı 1. Bunu neden hazırladık? Bunu zaten bildiğinizi biliyoruz hocam. Yani biz artık LGS'ciyiz. Herhalde neyin ne olduğunu biliyoruz diyorsunuz ama burada şuna vurgu yapıyoruz. Hem deneme esnasında hem de denemeye hazırlık esnasında, yani bu sınavlar hazırlık esnasında buna dikkat edin arkadaşlar.
Birçok arkadaşımız İnkılap, İngilizce, dinin katsayısı düşük diye onları ikinci plana atabiliyor. Ya da matematik çok önemli diye fen ve Türkçe'de birazcık çalışmalarını yavaşlatabiliyor. Halbuki sınavda hepsinde belli bir sorumluluğunuz var. Yani fenin ve Türkçenin katsayısı aynı olduğu için matematiğin katsayısıyla bunları da iyi yapmanız lazım. Hatta
Hocam Zehra, hocam şimdiden başlasak 450 gelir mi demiş.
şimdiden başlarsan ve çok sıkı çalışırsan gelir. Neden gelir biliyor musun? Çünkü sadece birinci dönem konularından sorumluyuz. Eğer ikinci dönem konularda olsaydı birazcık zor Zehra derdim. Ama şimdi gelebilir diyorum. Hatta bakın burada fen ve Türkçenin önemini bir kez daha göstermek istiyorum. Mesela bu öğrencimiz, bunlar gerçek sınav sonuçları 2023 değil ama 2022'de, 2021'deki sınavlardan bak. Bu öğrenci kaç matematik yapmış Tonguç'um? 10 matematik yapmış ve 7. dilime girmiş. Bu öğrenci de 10 matematik yapmış ama 3. dilime girmiş. Nasıl yani ya? Bak bu da 10, bak bu 10 matematik yapıyor.
Nasıl ya?
7. dilimde 7,12. Bu da 10 matematik yapıyor ama 3. dilimde. Neden? Çünkü 18 ve fen, Türkçe ve fende 18'e 20 yapmış. Bu arkadaşımız ise 16'ya 15 yapmış Türkçe fende. Dolayısıyla sen matematiği çok iyi yapacaksın. Matematik için gayret göstereceksin ama fen ve Türkçeyi eğer arkada bırakırsan bu sefer dilimin 7 oluyor. Fen ve Türkçeyi de iyi yaparsan bu sefer dilimin 3'lere çıkıyor. Ya da başka bir arkadaşımıza bak, bu 11 matematik yapmış. Helal olsun. 5. dilime girmiş. Tamam, fena değil.
Oo.
Bu arkadaşımız 11 matematik yapmış ama bu 3. dilime girmiş. Nasıl yani? Çünkü fen ve Türkçeyi iyi yaptığı için. Buna benzer onlarca örnek var. 12 matematik yapmış 5. dilimde. Bu arkadaşımız ise 12 matematikle 2. dilime girmiş. Bak 12 matematikle 2. dilimde. Bu arkadaşımız da 12 matematik yapmış ama bu 5. dilim. Hatta 5.96 6. dilimde. Dolayısıyla bunların örneklerini bir sürü gösterebiliriz.
Hocam Zeynep demiş ki hocam en düşük 315, en yüksek 444 aldım. En fazla ne kadar yükseltebilirim?
Bence 450'yi geçebilirsin Zeynep. Neden biliyor musun? Her zaman için sınavlara hazırlık sürecinde hedefimizi yüksek tutacağız. Artı en iyi yaptığımız denemeyi kendimize baz alacağız. Yani sen 444'ü gördüysen ben 444'ten aşağı düşmeyeceğim. Hedefim daha fazla. 445, 446, 450 demen lazım. Çünkü gerçek sınavda arkadaşlar size şunun sözünü verebilirim. Gerçek sınavda sözel bölümde inşallah çok çok iyi yapacaksınız. Sayısal bölümde de fenden başlayıp orada moral depolayıp matematikte yapabildiğinizin en iyisini yaptığınızda en iyi sınavınız gerçek sınav olacak. Ama çalışırsanız, eğer bol bol soru çözerseniz, bol bol deneme çözerseniz gerçek sınav en iyi sınavınız olacak. Yani Hatice Semiz'in, pardon az önceki arkadaşım Zeynep'in en iyi sınavı 444'tü ya, LGS'si 450 olacak inşallah veya 460 olacak, bilemiyorum, çalışmasına bağlı.
Hocam o Hatice Seviz demiş ki deneme sonuçlarından korkuyorum. Deneme çözmek istemiyorum. Ne yapabilirim demiş.
Kesinlikle denemeden korkma, deneme sonucunu arkadaşlarına paylaşmaktan kork.
O senden korksun.
Evet, neden biliyor musun? Denemen iyi yaptın ya diyelim ki. Bunu arkadaşlarına paylaşarsan nazar değer. Arkadaşlarına o zaman çalışma der. Çalışmamaya başlarsın. Denemeden normal yaptın ya, bu sefer de aslında iyi yapıyorum fena deyip bırakırsın. Denemeden kötü yaptın bu sefer insanlar kötü yaptın diye belki sana bir şey söyleyecek diye vazgeçer. Halbuki senin yapman gereken şey şu. Denemeyi iyi yaparsan daha çok çalış, daha iyi yapacağım diye. Denemeden kötü yaparsan daha çok çalış, daha iyi yapacağım diye. Ve bunu da kimseyle paylaşmana gerek yok. Zaten en samimi arkadaşların zaten bilir. İnsanlarla her şeyi paylaşmak zorunda değilsin. Ama denemenin içine mutlaka girmelisin, bol bol deneme çözmelisin. Peki deneme nasıl çözülür? Deneme öncesinde yapmamız gereken hazırlıklar var. Deneme anında yapmamız gereken hazırlıklar var. Deneme sonrasında yapmamız gereken hazırlıklar var. Ve neden deneme sonrası bu hazırlığı yapıyoruz? Çünkü Gerçek LGS yani LGS 2023'e 4 Haziran'da girdiğimizde hiçbir soruda hata yapmamak için, daha doğrusu yapabileceğimiz bütün soruları doğru yapmak için. Şimdi deneme öncesi hazırlığımız şu önemli. Dikkatini dağıtacak şeyleri etrafından kaldır. Yani deneme çözerken yanında meyve suyu varsa, işte ne bileyim elma varsa, domates varsa, WhatsApp açıksa, televizyon açıksa, kardeşin ikide bir odaya girip sana abi Fortnite şifren neydi diye saçma sapan sorular soruyorsa, dikkatini dağıtacak şeyler varsa o denemeden düşük yaparsın. Ve sonra da dersin ki ya ben bu denemeden düşük yaptım. Tabii ki dikkatin dağılıyor. Tam konsantre olman lazım. Olabilecek en sessiz ortamı bulman lazım. Programını oluştur. Yani denemeye girdiğinde tabii ki önce sözel bölümü çözeceksin. Sayısal bölümden başlayamazsın. Çünkü sınavda önce sözel bölüm verecekler sabahleyin. Sonra arada dinleneceksiniz. Arada böyle dedikodu falan yapacak mıyız Tonguç evladım benim arada?
Evet tabii ki yapacağız.
Hayır, yapmayacağız. Sözelin mükemmel bile geçse ki inşallah öyle geçecek. Arada sözelim çok iyi geçti. O zaman sen Türkçe'de ne yaptın? Matematikte ne yapacağız? İşte nereye istiyorsun gibi konuşmana gerek yok. Dinleneceksin, ardından sayısal bölüme geçeceksin. İşte sayısal bölümde en önemlisi önce yapabileceğine emin olduğun, güçlü olduğun fenden başlamak, morali depolamak, ardından da matematiğe geçmek olmalı. Bu da bir program oluyor ve motivasyon çok önemli. Bak ben bir öğrenciye, Tonguç evladım, öğrencilerime diyorum ki bak bu deneme çok kazık. Bu öğrenciler bu zamanda çok kötü yapmıştı. Muhtemelen sen de kötü yapacaksın diye deneme verdiğimde o öğrencim kesinlikle iyi yapamıyor. Denemesi çok kötü geçiyor. Çünkü baştan onu şartlıyorum. Ama aynı öğrenciye ondan daha zor bir denemeyi, sen süpersin ya. Bu öğrenci olarak benim seninden çok beklentim var. Bu denemede iyi yapacağına inanıyorum. İnşallah hani sürpriz yaparsın ama bence çok iyi yapacaksın gibi böyle hafif bir motivasyon bile versem o öğrenci gerçekten iyi yapıyor. Dolayısıyla insan motivasyonu yüksek tutması lazım. Aynaya bakabilirsin, telefonuna güzel bir okulun puanını, resmini koyabilirsin ama ne yaparsan yap motivasyonu yüksek tutacaksın. Niye?
Hocam Ezgi Zeynep demiş ki denemem kötü gelince moralim bozuyor. Ders çalışma isteğim kalmıyor, ne yapmalıyım?
Hayır Ezgi, sınava kadar yaptığın yanlışlar senin için altın değerinde. Niye biliyor musun? Diyelim ki sen doz denemelerini aldın. Açtın buradan işte denemeyi çözdün. Burada fende 32'yi yanlış yaptın. Sonra açtın burada fende 32'yi yanlış yaptın diye üzülmek yerine. Fendeki bu soru bana neye geliyormuş? Ha, burada işte katı basıncına geliyormuş. O zaman ben katı basıncını çalışayım dediğin zaman ve gerçek sınavda da katı basıncından soru gelip de onu da doğru yaptığın zaman o yanlışı seni kurtarmış olacak. Dolayısıyla denemelerde yaptığın yanlışlara teşekkür et. O yanlışları gerçek sınavda yapmayacaksın. Ama diyelim ki deneme çözmedin moralin bozulduğu için. Hiç çalışmadın. O soruyu, o katı basıncı sorusunda yanlış yapmadın. Yanlış yapmadın. Yani çözmeyince yanlış yapamazsın. Yanlış yapmadığın için de kendini analiz edemedin buradaki analiz sayfasına bakarak. Soru çözümünü de izleyemedin. Sonra da gerçek sınavda katı basıncı ile alakalı o soru geldi ve sınavda yanlış yaptın. Sınavdan sonra da dedin ki aa, katı basıncı sorusunu yanlış yapmıştım. Önceden niye yapmadın o yanlışı? Dolayısıyla sınava kadar ne kadar çok yanlış yaparsanız ve onların da doğrusunu çözüm uygulamalarından, TATS'tan izleyip kendinizi pekiştirirseniz gerçek sınavda o kadar iyi yaparsınız. O yüzden yaptığınız yanlışlar size bir tecrübe oluşturacak. Yani 90 soruda 90 yanlış yaptım diye bile üzülme. 90 tane tecrübe kazandı. Zaten yanlışlarınız azalacak. Bir de şu da var. Bazı denemeler gerçekten anlamsız, saçma sapan zor olabiliyor. Onlara da fazla canını sıkmanıza gerek yok. Yani belli seviyede denemelerde çözmeniz lazım. Geldik deneme anına.
Oo.
Deneme anına girdin. Gerçek deneme çözüyorsun.
Elim ayağım titriyor, elim ayağım boşalıyor.
Bak, gerçek sınavda olduğun gibi çok konsantre olursan sınavın iyi geçer. Ama ya bu nasılsa gerçek deneme değil ya.
Birazdan başlarım. Öyle değil. Gerçek sınavı sen sözelden başlayacaksın. Ya ben matematikte başlayacağım. Hayır, gerçek sınavda sana matematik vermeyecekler. Önce sözel kitapçı olacak. O yüzden sözel kitapçığından düzgünce bir başla. Sonra arada yine ara verebilirsin. Sonra sayısala geçebilirsin. Sayısalda fenden başlamak gibi. Tam bir konsantre olman gerekiyor. Eğer tam konsantre çözmezsen, mesela şöyle öğrenciler görüyorum ben, şöyle çözüyor denemeyi. Mesela diyelim ki geri sayım denemelerini alıyor. Çözerken bu okuyor, bu B mi C mi? Bir bakayım cevabına diyor. Cevabına bakıyor. C. Ha evet ben de C diyecektim diyor. Ya böyle deneme çözülmez ki. Ben de C diyecektim diyerekten onu artı yapamazsın. Ya da C yapıyor, sonra cevaba bakıyor B'ymiş. Aa B, ben B diyecektim. Evet ben de B diyecektim. Böyle olmaz. O yanlışı yap, önemli değil. O boşu bırak. O soruya takıl ama sonradan mutlaka çözümünü izleyerek ya da burada bak bizim denemelerimizin başında analiz sayfaları var. Buradaki analiz sayfalarından hatanın üzerine giderek kendini iyice tahlil et. Yani sen doktora gidiyorsun, doktor sana ilaç yazacak, sen diyorsun yok yok yazma yazma ben iyileşeceğim diyorsun. Ya olur mu? Adam bir yazsın doktor. Bir hekim sana yardımcı olsun, sana ilacını versin. O ilacından sonra zaten mükemmel bir şekilde iyileşeceksin. Ama sen hem denemeyi çözme hem yanlışının üzerine gitme, o zaman kaçar. Dolayısıyla deneme anına geldiğin dikkatli bir şekilde çözüyorsun. Denemede Antep fıstığı yöntemi deyince aklına ne geliyor Tonguç'um?
Antep fıstığı, yediğimiz Antep fıstığı hocam.
Evet, normal fıstık yiyeceksin gibi diyor. Hayır, denemede Antep fıstığı yemek yasak. Denemede yemek yemek yasak zaten. Yani sen gerçek LGS'ye girdiğinde sana sadece özel bir şöbiyet tatlısı, vezir parmağı ve aynı zamanda kadayıf verecekler denemede LGS.
Nasıl isimler bunlar ya?
<laughs> Şaka tabii, hiçbir tatlı falan vermeyecekler. Sadece sana su verecekler.
Vezir parmağı verebilirler sanki hocam.
<laughs> Evet, böyle güzel tatlar verecekler. Ama yani matematik bilhassa çok böyle zor bir tatlı olacak senin için. Acılı bir tatlı olacak ama önemli değil. Herkes için aynı şey olacak. Dolayısıyla sen herkesin takıldığı matematikte sen de biraz takılabilirsin. Buna hazırlıklı olmalısın ama diğerlerini de iyi yaparsan, matematikte de en iyisini yaparsan sıkı sıkı çalışıp inşallah toplamda kazanmış olacaksın. Antep fıstığı yöntemimiz dediği şu. Turlama taktiği. Yani sınava girdiğinde, sınava başladın diyelim ki, açtın diyelim ki çözüyorsun. Tamam, hızlanma denemelerinden çözüyorsun veyahut da gerçek deneme veya gerçek lgs veya normal lgs olsun, hiç fark etmez. Başladın. Sözel bölüme başladın. Şimdi soruyu çözüyorsun. Birinci soruyu okudun. Tamam. İşaretledin. Bursa dedin işte. İkinci soruyu okudun. Takıldın. Hemen böyle kocaman bir yuvarlak atıp buna birazdan döneceğim demek değil. Buna tekrar geçiyorum. Başka bir denemeyi karalayacağım maalesef bunu göstermek için. Diyelim ki tekrar birinci sorudasın diyelim. Birinci soru yaptın B diye. İkinci soruya şöyle mintoş bir yuvarlak koyarak. Yani ben birazdan döneceğim sana. Şu anda takıldım sana ama birazdan döneceğim sana diye kafaya taktım seni ama mintoş bir yuvarlak bak.
Kafaya taktım seni.
Neden mintoş bir yuvarlak? Çünkü eğer böyle bir yuvarlak takarsan, yani çizersen dönüşte, yani diğer sefer
Süpürme taktiği de var diyor Yağmur Aklı hocam.
evet süpürme taktiği olabilir. Burada eğer sen böyle büyük bir yuvarlak koyarsan dönüşte bu moralini bozabilir. Ya bu ne zor soruymuş. Ama şöyle mintoş bir yuvarlak koyarsan dönüşe bakacağım sana diyorsun. Dolayısıyla ilk turda yapabileceğin bütün kolay soruları yapıyorsun. Biz de o yüzden zaten denemelerimizde veyahut da gerçek LGS'de sayısalda fenden başlayın diyoruz. Yani önce kolaydan başlayın. Ya da sözel takıldığını soruyu atlayın diyoruz. Çünkü bir sorunun süresi belli. Sen sözelde 1,5, sayısalda 2 dakikadan fazla bir soruya süre veriyorsan 1, ya konuyu bilmiyorsun. 2, ya takıldığın yanlış bir şeyde ısrar ediyorsun. 3, ya da o soruyu yapamayacaksın ve durduk yere kendine bir yanlış yazdıracaksın. 3 yanlışa bir doğruyu götürüyor. Dolayısıyla takıldığın sorularda atlaman gerekiyor. İşte
Hocam Ferdi Hocam sayısal olmadan iyi bir net olur mu demiş.
Olmaz, olmaz. Sadece sayısal olmadan, yani sayısal olmadan olur mu? Sayısalda toplam 40 soru var. 90 soru 40 olmazsa yapamayız. Ama
Muhammed Arda Keder demiş ki matematikte sonra dönerim deyip boş bırakıyorum. Ama geri dönmeye vaktim kalmıyor demiş.
fenden başlarsan geri vakti kalır sevgili Muhammed. Yani fenden başlayıp fenleri temizle, sonra matematikte geri döndüklerini yapabilirsin. Ama matematikte geri döneceğim deyip sonra fende de zorlanırsan bu sefer sıkıntı yaşayabilirsin. Bir de bol bol deneme çözdükçe bu eksikleriniz azalacak. Yani şu anda bir 7. sınıf öğrencisine şöyle düşün. Sınıf sizin okuldaki 7. sınıflara götürün.
Oh ne güzel, keşke 7.
Evet.
sınıf olsam ya.
Onlar da mesela ona gidin şu denemeden bir tane deneme verin, apışıp kalır. Ana yapamam der.
Ana!
Ana der. Halbuki sen ne diyorsun? Artık netler artıyor diyorsun. Niye? Çünkü sen ona göre biraz daha tecrübelisin. İşte şu anki Muhammed belki bazı sorularda patlıyor, geri döndü yapamıyor ama bundan bir ay sonra her gün deneme çöze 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 farklı bir Muhammed olacak. Artık matematiğe de süresi yeten Muhammed olacak. Antep fıstığı yöntemi dediğimizde şu Tonguç'um, turlama taktiği. Yani önce kolayları, açıkları yiyorsun, açık fıstıkları. Sonra dişini acıtabilecek olan kapalı fıstıklara yöneliyorsun. Sonra zorlanacağın ikinci turda zor sorulara geçiyorsun. Ve iki sayfada bir kodlama yapmak da önemli. Yani her sayfada bir böyle pıt pıt her soruda bir yaparsan kaydırma ihtimali olabilir. O yüzden burayı işaretledin, burayı işaretledin. Yani dedin ki bu Bursa dedin, bu Ceyhan dedin, bunu boş bıraktın, dönüşe bakacağım dedin, buna da Adana dedin. Sonra bu iki sayfayı kodlamaya geçirirsen bu senin hem aralarda dinlenmeni sağlar hem de kaydırma yapma ihtimalini azaltır. Bir de sınavda stres olacaksın Tonguç. Neden olacaksın biliyor musun? Çünkü kazanacağın için. Eğer bir öğrenci sınava girdiğinde veya sınavlara hazırlanırken veya denemeye girdiğinde hiçbir stres olmuyorsa o öğrencinin iki ihtimali vardır. Bir, süper zeki, deha, muhteşem, süperdir.
Ve aynen ben, aynen.
Aynen sen yani. Ya da tam bir dangozdur. Yani hiçbir şey bilmiyor zaten. Hiç çalışmamış. O yüzden de hiçbir şekilde çalışmıyordur.
Alınmadım bile.
Dolayısıyla bu ikisinden biri değilsen stres olman çok normal. Çünkü çalışan, gayret gösteren ve sonucuna yaklaşmış olan bir kişi stres yaşar. Yani şöyle düşün. Hani böyle diyelim ki bir şey, bir mutlu anına az bir kala böyle bir stres yaşarsın. Böyle acaba olacak mı, acaba olacak mı dersin. Sınavda da gerçek hayallerindeki liseye az bir zaman kaldı. Ya, çözdüğün sorular seni hayallerindeki Anadolu Lisesi'ne, Fen Lisesi'ne, Sosyal Bilimler Lisesi'ne, Anadolu İmam Hatip Lisesi'ne sokacak. Dolayısıyla birazcık bu mutluluk öncesi bir stres olacak.
Betül LGS'ye az kaldığını duyunca daha da stres oluyorum demiş.
Çünkü hayallerinize az kaldı. Yani hiç stres olmuyorsaydın eğer demek ki çalışmadığın içindir. Ama şu anda birazcık stres olmanızın sebebi kazanacağınız için. Dolayısıyla stres olduğundan şunu diyeceksin. Oh, kazanacağım herhalde o yüzden deyip böyle birkaç saniye kendinizi dinlendirip birden 10'a kadar sayabilirsiniz. Nefes alıp verebilirsiniz. Ardından tekrar takıldığınız soruları geçip yapabileceğiniz kolay sorulardan devam ettiğinizde stresiniz azalacak. Bakın gerçek sınava girdiğinizde arkadaşlar, bakın tam bunu anlatıyorum size. Ben yıllardır öğretmenlik yapıyorum. 1923 yılından beri öğretmenlik yapıyorum. Evet, çok eski.
Aa, Cumhuriyet'le beraber.
Cumhuriyet'in ilanından beri öğretmenlik <laughs> şaka. O kadar yaşlı değilim ama yani neyse işte öğretmenlik yapıyorum. Bunu hep gördüm. Bu taktiği hep uyguluyoruz. Sınava girdiğinizde arkadaşlar ilk başta bir stres olacak. Her şeyi unuttum, eyvahlar olsun, çok heyecanlıyım, eyvah eyvah diye. Şöyle gözünüze birkaç tane yapabileceğiniz soru kestirin böyle.
Gözünüzle yapabileceğinize emin olduğunuz, şimdiye kadar sınavlarda hiç kaçırmadığınızı düşündüğünüz bir soruyu kestirdiniz ya. O soruyu doğru yaptığınızda stresiniz tak diye azalacak. Niye? Çünkü bir şey yaptınız. Ardından bir tane daha doğru, stresiniz iyice. Ardından bir tane daha doğru, oh diyeceksiniz ve stresiniz iyice en alt seviyeye inecek. Sonra ileride bir tane takıldığınız bir soru gelecek. Mesela atıyorum sözel mantıkta böyle kazıkul aziz bir soru gelecek karşınıza. Bir yeniden stresiniz artıyor gibi olacak ama onu da yuvarlak içine alıp devam ettiğinizde yeniden stresinizi kontrol altına almış olacaksınız. Yani stresiniz artacak, azalacak, artacak, azalacak ama sonunda inşallah kazanacaksınız. Deneme sonrası, deneme bitti. Şimdi gerçek LGS sonrası yapacağınız tek bir şey var. Yatış. Artık sadece dinlenme.
Full yatış.
Full yatış, full yatış, full yatış. LGS'den sonra sizlerle beraber tonguç 8. sınıf kanalına lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Düzenli yatış seanslarınız düzenli. Hep beraber uyuyoruz arkadaşlar. Hep beraber pomodoro yapacağız böyle.
Olur mu canım? Sonra tercihler başlıyor.
Sadece tercihler döneminde de inşallah <laughs> şaka yapıyorum tabii ki.
Hiç bitmiyor.
Dinleneceğiz. Sürekli dinleneceğiz. Dolayısıyla ama LGS'de böyle. LGS haricinde denemede diyelim ki sen atıyorum şeyi çözdün. İşte ana denemelerini çözdün. Ana denemelerini çözdün. Tamam, güzel, hataların var olabilir. Diyelim ki sözel bölümde örnek veriyorum 7 soru yanlış yaptın.
Yuh, soruya bak.
Kazık gibi soru dedim. Böyle soru olmaz olsun dedim.
Bir sayfa mı soru hocam?
Bir sayfa soru. Sorularımızı gerçek sınavda çıkabilecek şekilde hazırlıyor Tonguç'um. Sonra sen diyeceksin ki ben bu 7'yi işte Bursa demiştim, cevap Ceyhan çıktı, hadi görüşürüz demeyeceksin. Hemen burada bakın bizim deneme analiz sayfalarımız var. Burada sözel bölümde Türkçe'de 7. soruda tablo grafik yorumlama sorusunu yanlış yaptım. O zaman ben bununla alakalı kendime işte 6 adımda hızlı tekrardan, son tekrarlardan, dinamolardan ödev vermelisin. Niye? Çünkü denemede yaptığın yanlışla alakalı kendine ödev verirsen gerçek sınavda hiçbir şekilde o konudan yanlışın çıkmaz. Çözeceğin soruları belirleyeceksin ve konuları da tekrar etmen gerekiyor ve her denemede böyle hemen yükseleyim, hemen netlerim artsın, hemen süper olacağım demene gerek yok. Yavaş yavaş yükselen bir şey yavaş yavaş aşağı iner. Dolayısıyla yavaş yavaş yükselmekten de korkmayalım. Ve kendine de meydan oku Tonguç'um. Yani ben işte şu tarihte atıyorum işte 1 Nisan'da 1.4.2023'te şu sürede işte şu kadar sürede çözdüm ama 2 Nisan'da daha kısa sürede çözeceğim demen lazım. Bak ve denemelerinde şöyle şeyler olacak Tonguç'um. Bak bunu da söyleyeyim. Şu deneme şeyin ya bak şöyle ilk başta böyle bir artışlar olacak. Böyle artış. Sonra bir azalış olacak. Sonra artış. Sonra bir azalış olacak. Böyle bir netin yükselecek, bir düşecek böyle. Bazen çakılacak. Böyle diyeceksin ben artık vazgeçtim. Ben bırakıyorum bu işi diyeceksin. Sonra yeniden denemelerin yükselecek. Artış, azalış. Böyle ara ara çakılmalar olacak. Ama bir şey dikkatini çekti mi Tonguç'um? Bak ara ara çok büyük çakılmalar ama dikkatliysen hep artıyor. Temelinde hep bir artış var ama sen bu hep artışı göremiyorsun. Diyorsun ki ya ben bu hep sana şu geliyor aklına. Ben bunu yapmıştım ya bunu kötü yapacağım diyorsun. Halbuki sen hep yaptığın o yüksek denemeye referans alarak bunun daha yükseğini yapabilirim.
Suratıma bakınca zaten hep sivilce görüyorum.
Evet, daha yükseğini yapabilirim diye. <laughs> Evet, sivilceler için özel kremi çıktı. Buyurun arkadaşlar, bana diyorum.
Aa, tonguç kremi mi çıktı?
<laughs> Tonguç kremleri yüzünüze senin sivilce. <laughs> Şaka şaka. Bizim sivilceler için bir çözümümüz yok ama LGS'de başarı için gerçekten efsanevi denemelerimiz var. İçinde ekstra 5 dijital denemenin olduğu, analiz sayfalarının olduğu.
Hemen bal reklamına geçtim hocam.
Hemen bala geçiyorum Tonguç'um, yapabileceğim bir şey yok. Burada şu önemli bak. Sen bu çakıldığın anları değil de yüksek yaptığın anları referans alıp hep onun moraliyle daha iyisini çözebileceğim diye sınavlar çözmelisin Tonguç evladım benim. Kendine meydan okumalısın. Deneme sınavı Bilgiyi ölçüyor. Yani yaptığın yanlışın, sen burada atıyorum hızlanma denemesinde yaptığın yanlışın, atıyorum nerede? İşte noktalama işaretlerinde yanlış yaptıysan noktalama işaretlerinde eksiğin var. Bunu ölçüyor. Kondisyonu da ölçüyor. Çünkü bazı öğrenciler öf sıkıldım diyor. Mesela bazı öğrencileri ben görüyorum. Hocam ben paragraf sorularına sıkılıyorum. Ne yapacaksın? Çözmüyorum hocam. Demek kondisyonu yok. İkincisi dikkati ölçüyor. Yani bazen inanılmaz lokum bir soru gelecek. Bakın size çok güzel bir şey göstereceğim. Sizin gireceğiniz sınavda aynen böyle olacak. LGS'de adamlar inanılmaz çok kolay bir soru soruyorlar. Diyorlar ki şu iki cümleyi birleştirin diyorlar. Bak iki tane cümleyi birleştirmek ya, hepimiz Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyoruz. Hepimiz Türkçe biliyoruz. Hepimizin ana dili Türkçe. Sen bu iki cümleyi birleştiremez misin? Ama burada bir dikkat var. Dikkati ölçüyor adam. Burada bak hiçbir bilgi yok. Bu soruyu çözmek için sadece dikkatli olmak ve Türkçe bilmek yeterli. Ama sen eğer dikkat hatası yaparsan Milli Eğitim Bakanlığı diyor ki bu öğrencimiz çok zeki bir çocuk, çok akıllı bir çocuk, çok fazla da çalışmış ama maalesef dikkat eksikliği var diye o soruyu yanlış yapmana sebebiyet veriyor. Dolayısıyla dikkatimizi ölçen sorularda dikkatli olacağız. Bilgimizi ölçen sorular için bilgili olacağız. Kondisyonumuzu ölçen LGS için de bol bol deneme çözmemiz gerekiyor. Tonguç evladım benim. Dolayısıyla hatalar yapıyoruz. Hatalarımızdan dersler çıkarıyoruz ve netlerimizi artırıyoruz. Ve denemeleri önemsememiz lazım. Çünkü her deneme sınavı gerçeğinin bir provası. Tekrar söylüyorum. LGS geri sayım denemelerimizde 3 + 5 toplam 8 denememiz var. Doz denemelerimize geçmeden ana denemelerini göstermek istiyorum. Ana denemelerinde 4 + 5 toplam 9 denememiz var. Hızlanmada da 4 + 5 toplam 9 denememiz var. Doz denemeleri ise Türkiye'de bir ilk. Türkiye'de böyle bir deneme yok. Ben hiç görmedim. Yani Türkiye'de denemelere kendini alıştırmak ve hızlanmayı sağlamak ve dozu artırıcı zaman problemi, yani yetiştiremiyorum, zaman kaygısı yaşıyorum diyen öğrenciler için Türkiye'de bir ilk yaptık.
Nasıl hocam? Zaman problemi yaşıyorum.
Dedik ki LGS'de kaç soru çıkıyor? 90 soru çıkıyor. Biz direkt 90 soruyla başlatmayalım öğrencimizi. İlk başta 9 soruyla başlayalım dedik. Yani Türkçe'de 20 soru yerine 2 soru, İnkılap'ta 10 soru yerine 1 soru, dinde 10 soru yerine 1 soru, işte matematikte 20 soru yerine 2 soru koyarak LGS'yi %100, daha doğrusu kaç oluyor? 90'ı 9'a düşüyor.
%10'u.
%10'unu aldık. Tamam, %10'unu aldığımızda dedik ki öğrenci bir %10'uyla başlasın. 9 soruluk bir deneme çözdü. Sonra bir 9 soruluk bir deneme daha. Sonra bir 9 soruluk deneme daha. Sonra bir 9 soru, sonra 18 soruluk deneme. Yavaş yavaş Türkçe 2 sorudan 4'e çıkıyor. Sonra 18'den sonra 36'lık deneme. 36'lıktan sonra 72'lik deneme. 72'likten sonra 90'lık gerçek denemeler koyduk. Böylece öğrenci kademeli bir şekilde yavaş yavaş dozu artırıyor ve gerçek LGS'de şovunu yapabiliyor. Ardından da tabii bunlar direkt 90'lık denemeler, onu da söyleyelim. Ama dozda farklı bir yöntem var. Doz Türkiye'de bir ilk ve daha hiç benzeri olmayan bir deneme tarzı.
Büşra Ergen nereden alabilirim bunları demiş hocam.
Arkadaşlar bu denemelerimizi Tonguç mağazadan ya da size en yakın Tonguç yapsan isteyebilirsiniz. Zaten Tonguç'un LGS'de birçok soru tutturduğunu bildikleri için birçok kırtasiyede bu kitapları paylaşıyor, öğrencilere sunuyor. Çünkü LGS'den sonra bakın 2023 LGS'den sonra bizler şöyle videolar yayınlıyoruz. Eğer 2022, 2021 merak edenler varsa bakabilirler. Arkadaşlar doz denemeleri sayfa 17, 4. soru LGS 2023 sorusu diye videolar yayınlıyoruz. Birebir yakaladığımız, %80, %90 yakaladığımız, %100 birebir neredeyse seçenekleri bile aynı olan yakaladığımız sorular var. Onları sizler de paylaşırken keyifle izlemek istiyorsanız bu denemelerden mutlaka faydalanın ve çözün arkadaşlar.
Bir tane balımız var. Onu da hemen paylaşacağız. Öncesinde de bu denemeleri söyledik. Denemeleri söylediğimize göre. O zaman bir balımız var. Onu izleyelim. Ardından da hep beraber videomuzu bitirelim, canlı yayınımızı. Hadi bakalım.
Online LGS dershanesi şimdi 6999 yerine 3499 lira. LGS dershanesinde ilk dönem konularından full tekrar videoları, 35.389 adetten oluşan soru havuzu, interaktif yapılan canlı dersler, kişiselleştirilmiş soru bankası ve adresine gelecek LGS hazırlık setiyle sınava son aylarda çalışarak başarıya ulaşabilirsin. LGS dershanesi tonguçakademi.com'da.
Evet arkadaşlar, canlı yayınımızı bitirdik. Diğer bir canlı yayınımıza görüşmek üzere.
Teşekkür ederim hocam.
Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım.